Bak nasıl poz veriyor sana Yasin Bey, gördün mü?
O onun yavrusu bak. Onu yaptı, bir tane hiç zorlamadı.
Gidiyor değil mi?
Ha.
Ben cumartesi pazar geliyordum dedemin yanına. Dedem oğlum şunları yapalım diyordu. Ben onunla beraber yapıyordum. Gidiyordum dedemin yanına, yardım ediyordum. İnek gidiyordum dedemle. Mesela dedem oduna giderdi, ben hayvanlara giderdim. Babaannemle ikimiz. Bu hayvancılığa dedemin sayesinde başladım. Dedem varken de yapıyordum ben bu işi. Yardım ediyordum dedeme, babaanneme, ikisine de. Ondan sonra devletten destek aldım. İşkur'dan beş tane aldım. İl Tarım'dan üç tane aldım. Yapıyorum bu işi. Çoğalttım hayvanları. yirmi, on altı on yedi tane malım var şu an hepsi. Ben de hala da destek istiyorum bu işi yapmak için. Çoğaltmak istiyorum. Epilepsi hastalığı. İlaç kullanıyorum sabah akşam. üç tane ilaç kullanıyorum. İlacım var. Bir de gö- gözümden doğru protez gözüm. Gözüm protez. Arkadaşlarıma tavsiyem gelsin köyde hayvancılık yapsınlar isterim. Çok iyi bir şey. Mesela arkadaşlarım var benim. Onlara ben hepsine söylüyorum. Gelin hayvancılık yapın. Boşsunuz. Hayvancılık daha iyi bir şeydir diye. Hepsine tavsiye ediyorum.